Dırırırırım Kral Necati, Dırırırırım Kral Necati, Dırırırırım Kral Necati, Kral Necati, Kral Necati. En iyi çizgi film Kral Necati, En komik kim ki? Kral Necati, En muhteşemi Kral Necati, Kral Necati, Kral Necati.
Öyle bir çizgi film ki herkes Necati.
Necati.
Büyüğü de küçüğü de şişman zayıfı Necati.
Necati.
Bakkalı kasabı trafik polisi Necati.
Necati.
Bundan daha güzel bir şey olabile bile bilemez Necati.
En iyi çizgi film Kral Necati, En komik kim ki? Kral Necati, En muhteşemi Kral Necati, Kral Necati, Kral Necati. Öyle bir meşhur ki herkes imza peşinde, peşinde. Ondan daha iyisi yok çizgi film işinde, işinde. Bir şey de Necati ne olur bize bir şey de, bir şey de. Çok karizmasın ne olur bize bir şey de, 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 bir şey de.
Kral Şakir Devler Uyandı sadece sinemalarda.